Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Ben Hazal. Bugün sizlerle birlikte bir bebek battaniyesi öreceğiz. Uzun zamandır benden bebek battaniyesi modelleri isteniyordu. O yüzden böyle bir araya sıkıştırmak istedim. Hazır sonbahar ve kışta geliyorken araya sıkıştırmak istedim ama bunu böyle sadece bir bebek battaniyesi olarak sınırlandırmayın. Bu modelde paspas ipleri kullanarak paspaslar da yapabilirsiniz. Ya da daha böyle büyük yapıp normal tek kişilik ya da çift kişilik battaniyeler yapabilirsiniz. Ya da masa örtüleri de yapılıyor böyle bu modelde görmüştüm. O modellerde de kullanabilirsiniz diyelim ve ben şöyle yerime oturayım. Ben size kullanacağım renkleri göstereyim. Aslında ben şu an bu videoyu ikinci kere çekiyorum. Instagram'dan beni takip ediyorsanız orada söylemiştim. İlk çektiğim renkleri beğenmedim. Turuncu ve koyu bir lacivertti ve bir de araya böyle koyu bir gri eklemiştim. Aslında ilk baktığımda çok böyle güzel göründü ama ilerledikçe model çok böyle bir beğenmedim. Bilmiyorum, o yüzden bozdum ve videoyu baştan çekiyorum ve şu an baştan öreceğim sizinle birlikte. Ve bu sefer şöyle iki renk kullanacağım. Bu renk kodlarını hemen size vereyim bir dakika. İlk rengimiz bu. Renk kodu 10889. Acaba şöyle yapsam görünmüyor. 10889 almak isteyenler için. İkincisinin de hemen açayım. Paket açık değil daha. Evet, ikinci de böyle bir renk. Bununki de 3701. Yani şöyle yan yana koyduğumda bu iki renkle yapacağız şimdi. İkisi de Nako Elite Baby bebek ipi. Elinizdeki herhangi bir bebek ipini kullanabilirsiniz. Ya da hani bu benim yapacağım tarzda yapmak istiyorsanız bu iki rengi de alabilirsiniz. Diyelim ve hemen geçelim. Oldukça kolay bir tarif. Hiç gözünüz korkmasın. Olabildiğince açık bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Normal yıldız battaniyelerinden bir tık daha farklı. Bu kutup yıldızı diye geçiyor bu modelin adı. Ve oldukça kolay. Hiç gözünüz korkmasın. Dediğim gibi çok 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 açıklayıcı, çok çok basit bir şekilde anlatacağım ve hemen başlayalım. Evet, sihirli halka yaparak başlayacağım. Bu arada kullandığım tığ numarası 3,5 numara. Zaten Nako Elite Baby'nin de önerilen tığ numarası 3,5. Şimdi sihirli halka yaparak başlıyorum. Halkamı bir tane zincirle sabitledim ve içerisine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğnemi yaptım. Küçük ipimi çektim ve halkamı kapattım. Ve ilk sık iğneme kaydıracağım. Bu şekilde bakın şurada bir açıklık kaldı. Burayı yine ipi çekerek kapattım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Aynı yere, bu kaydırdığım yere ikili trabzan yapıyorum. İpimi tekrardan doladım. Aynı yere tekrardan ikili trabzan yaptım. İpimi doladım. Bir tane ilmek boşluk bırakıyorum. Yanındaki ilmeğe iki tane ikili trabzan, 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere tekrardan iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. İpimi doladım. Bir ilmek atladım. İkinciye geçiyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. İpimi doladım. Aynı yere tekrardan iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. İpimi doladım. Bir ilmek boşluk bıraktım. İkinciye geçiyorum. İki tane ikili trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Aynı yere iki tane ikili trabzan daha yapıyorum. İpimi doladım. Bir ilmek boşluk bıraktım. İkinciye iki tane ikili trabzan, 3 zincir, tekrardan aynı yere iki tane ikili trabzan. Şimdi bakın bu işlemi bir kaç kere yaptık? Bir şuradaki zincir kısmı ilk başladığımız yer. 1, 2, 3, 4, 5 kere yaptık. Burada şu en baştaki zincirimin olduğu yere, aslında zincirime değil de kaydırdığım yere, şuraya bir tane ikili trabzan daha yapıyorum.
Bu tam dibine. Ve burada 6 tane zincir çekmiştik hatırlıyorsanız. 1, 2, 3. zincirime 1, 2, şuradan 3. zincirime giriyorum ve kaydırıyorum. Şimdi bunu neden yaptığımı söyleyeceğim. Burada aslında her üst sıraya geçtiğimizde de 3 tane zincirimiz bizim bir tane trabzanımız yerine geçiyor. O yüzden bu en dibe bir trabzan yaparak ve 3. zincire batarak aslında örüntüyü oluşturmuş oluyorum. Şu görüntüyü bozmamış oluyorum. Bakın burada da 4 trabzan, 2, 3 zincir, 4 trabzan, 3 zincir. Burada da 4 trabzan oldu. Yani o dibini trabzanı, bir tane trabzanı bu örüntüyü bozmamak için yaptım. Şurada en son 2 tane ikili trabzan yapmıştım. En dibine bir tane trabzan yaptım. 3 tane zincirim bir trabzan olduğu için burada da yine 4 tane ikili trabzanım oldu aslında. Ve şimdi sürekli her yeni bir sıraya geçtiğimizde şu boşluktan başlamamız gerekiyor. O yüzden boşluğa tekrardan kaydırıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Şimdi artık arttırma yapacağım ve aslında modelimi oluşturacağım arttırma yaparak. Şu birazcık yakınlaştırayım size. İpimi doladım. Yine bu boşluğun içerisine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve 3 tane zincirimle birlikte aslında burada 3 tane ikili trabzanım oldu. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Tekrardan aynı boşluğa 1, 2, 3 tane ikili trabzan. Şimdi buralar hiç değişmeyecek. Şu zincir çektiğimiz kısımlara her zaman 3 tane ikili trabzan, 3 zincir, 3 tane ikili trabzan yapacağız şu köşelere. Sadece şu aradaki arttırmaları arttıracağız. Öyle söyleyeyim. Şu aradaki kısımları arttırarak ilerleyeceğiz. Ve bu aradaki kısımların arttırması da her zaman tek sayı olacak. Yani şu an 1 arttıracağız. Bir üst sıraya geçtiğimizde 3 arttıracağız. Bir üst sıraya geçtiğimizde 5 arttıracağız. Sonra 7, sonra 9 sırayla gidecek. Zaten şimdi ben 2-3 sıra sizinle yapacağım için daha iyi anlayacaksınız. Şimdi burada ilk boşluğa yaptım. İpimi doluyorum. Burada bakın. Şöyle ilk önce göstereyim.
Şurada bir ilmek görüyorsunuz değil mi? Sanki böyle bunun yanındaki buymuş gibi. Ama hayır. Şöyle birazcık çekiştirdiğimizde orası kapanıyor çünkü. Şurada bir ilmek görüyoruz bakın. Buraya gireceğiz. Oraya çok dikkat edin çünkü oraya girmezseniz bütün şey yanlış olur. Buraya dibine gireceğiz. Ve ikili trabzan yapacağız. 1, 2 ilmek boşluk bırakıyorum. Üçüncüye ikili trabzan yaptım. Ve yine buraya geldim. 1, birazcık ipimi açayım. 2, 3 tane ikili trabzan, 3 zincir, aynı yere 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Orası köşe olduğu için dediğim gibi her zaman orası değişmiyor. Sürekli oraya bu işlemi uygulayacağız köşe kısımlarına. Şimdi burada dediğim bir arttırma olayı şu bakın. İki köşe arasına hem bu köşenin yanına hem bu köşenin yanına bir trabzan yaptım. Yani toplamda aslında iki trabzan oldu ama şu kısımlar şöyle olduğu için burada bir arttırma, burada bir arttırma oldu. Bir üst sırada dediğim gibi daha iyi anlayacaksınız. İpimi doladım. Şu dibindekine yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi doladım. 2 ilmek boşluk bıraktım. Üçüncüye ikili trabzan. İpimi doladım. Köşeye geldim. 1, 2, 3, 1, 2, 3 zincir. Aynı yere tekrardan 1, 2, 3 tane ikili trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Dibindekine ikili trabzan, 2 boşluk bırakıyorum. Üçüncüye ikili trabzan. Bu şeye geldim. Köşeye ya da boşluğa geldim. 1, 2, 3 tane ikili trabzan, 3 zincir. Tekrardan 3 tane ikili trabzanımı yaptım. İpimi birazcık açtım. İpimi doluyorum. Yandakine bir tane ikili trabzan, 2 ilmek boşluk bırakıyorum. Üçüncüye ikili trabzanımı yaptım ve yine köşeye geldim. 1, 2, 3 tane ikili trabzan, 3 zincir, aynı yere 3 tane ikili trabzan.
Bu şekilde. İpimi doladım. Dibindekine ikili trabzanımı yapıyorum. 1 2 boşluk bıraktım. Bakın zaten en sonuncuya denk geliyor bu da. Buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Ve üçüncü zincire kaydırdım. Şimdi hatırlıyorsanız demiştim ki her üst sıraya geçtiğimizde her zaman buralardan başlamamız gerekiyor. O yüzden buraya gelene kadar kaydıracağım. Yani üçüncü zincirime kaydırdım. Yandaki trabzana kaydırıyorum. Yandaki trabzana kaydırıyorum ve boşluğa geldim, kaydırdım. Bu kaydırma işlemlerini lütfen çok sıkı yapmayın. Bir dakika, kamerama bir şey olmuş. <laughs> Bu kaydırma işlemlerini lütfen çok sıkı yapmayın. Çünkü bir üst sıraya geçtiğimizde arttırmalarımız çoğalacağı için, yani şu aradaki trabzanlarımız çoğalacağı için bu kaydırdığımız yerlere biz trabzan yapacağız. O yüzden buraların gevşek olması gerekiyor. Bu arttırma kısım, pardon, kaydırma kısımlarını olabildiğince gevşek örmeye çalışın. Şimdi ben renk değişikliği yapacağım. Onu da nasıl yaptığımı hemen göstereceğim tabii ki yaparken. Evet, şimdi bu ipi, bu ördüğüm ipi şu elime alıyorum. Burada sıkı tutuyorum onu. Yeni ipimi de şöyle birazcık altta boşluk bırakıp burada tutuyorum. Bir tane geçirdim içerisinden ve şu renkle sıkıştırıyorum onu oraya. 1, 2, 3 tane zinciri yeni iple çektim. İpimi doladım. Şimdi birazcık hem bu yeni eklediğim ipi hem de şu eski ipimi arkada yürüteceğim. Yani bu ikisini burada tutacağım. Şu arka tarafta, örgünün arkasında ipimi doladım. Bu deliğe battığımda bu iki ip tığımın üstünde olacak. Her defasında. Burada ikili trabzan yapıyorum. 2 tane. Zaten 3 zincirimle 3 tane trabzanım oldu. 3 zincir çektim, ipimi doladım. Boşluğun içerisine tekrardan 1, 2, 3. Bu arkada yürütme işlemini isterseniz yapmayabilirsiniz. Şimdi eski ipimi kestim ve bu yeni eklediğim iple şu 2-3 kere bir düğüm atacağım burada.
Bir tane daha atayım. Evet. Yeni ipime geçtim bu şekilde. Şimdi hatırlıyorsanız aşağıda bir arttırma yapmıştık. İpimi doladım. Yine bu dibindekine 1. Hatırlıyorsanız tek sayıyla gideceğiz demiştim. Yani şimdi 3 arttırma yapacağız. 1, 2, 3 tane trabzan yan yana yapıyorum. İpimi doladım. 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncüye geçiyorum. 1, yandakine 2, yandakine 3 ve yine buraya geldim. Köşeye 1, 2, 3 tane ikili trabzan, 3 zincir, 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi eğer unutursanız, hangi sıradaydım diye unutursanız şu tüyoyu verebilirim. Bu bir alt sıra değil de bundan sonraki sıralar için. Şöyle ki bu iki şey arasında, köşe arasındaki trabzanların burada, yani şuradaki son ilmeğine, buradaki ilk ilmeğine yapmıyoruz. Buralara yapıyoruz. Yani burada bakın 4 tane trabzan var. Bunda da 4 tane trabzan var. 1, 2, 3 trabzana batıyorum. Dördüncüye batmıyorum. Burada da birinciye batmıyorum. 2, 3, 4'e batıyorum ve köşeye geliyorum. Yani bu şekilde aslında şeyi oluşturabilirsiniz. Yani karıştırmazsınız. Yani bu şekilde belki saymadan bile yapabilirsiniz. İpimi doladım. 1, 2, 3 tane yaptım. 1, 2 tane yapmıyorum. Üçüncüye 1, 2 ve 3. İpimi doladım. Köşeye geldim. 1, 2, 3, 3 zincir çektim. Aynı yere tekrardan 1, 2, 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi belki saymadan bile ilerleyebilirsiniz dedim ama şunu arada saymanız gerekiyor. Dediğim gibi aradaki sayılar tek olması lazım. Yani 1 yaptık, 3 yaptık. Bundan sonraki sırada 5 tane yapacağız arada. Diğer sırada 7, 9, 11, 13, 15 o şekilde büyüteceğiz. Şimdi mantığı tamamıyla bu şekilde. Yine bu sırayı birlikte bitirelim. Ondan sonra ben kaç sıra ördüysem size getireyim, göstereyim. Siz de ona göre aşağı yukarı bir hesap yapın kendiniz. Çünkü ben Çok fazla büyük yapacağımı düşünmüyorum ama kendimi kaptırıp bayağı büyük bir şey de yapabilirim. Şimdi bu sırayı bitirelim çünkü dediğim gibi şurada kaydırmaları yapacağız. Yani kaydırmalara trabzan yapacağız. Orayı nasıl yaptığımızı da görmeniz açısından hemen şuraya kadar yapıp geliyorum. Evet, bakın ben buraya kadar yaptım. Şimdi burayı yaptım. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Şöyle bakın yan yana. İpimi doluyorum. 1 2 ilmek boşluk bırakıp üçüncüye giriyorum. Burası bizim kaydırma yaptığımız yer. O yüzden buralara zor girebiliriz dediğim için gevşek örün dedim. 1 yandakine, 2 şöyle yandakine, 3. Bakın ben gevşek yapmama rağmen biraz zor girip çıktım. Şimdi 3 tane yaptım. Ve 1, 2, 3. zincirime şu karşılıklı girip kaydırdım. Dediğim gibi başa gelmem gerekiyor. Şu boşluğa gelmem gerekiyor. O yüzden trabzana kaydırdım. Yandaki trabzana kaydırdım ve boşluğa kaydırdım. Bu şekilde. Yine 1, 2, 3 zincir çekerek başlayacağım. Tamamıyla bu şekilde gidiyor. Ben şimdi biraz ilerleyeceğim. İlerledikten sonra renk sıralamasını daha iyi yaparım diye düşünüyorum. Yüksek ihtimalle iki renk bundan, iki renk bundan yapabilirim ama belki bir renk sadece bundan yapıp sürekli bundan iki renk ekleyebilirim. Şu an ben büyüteceğim. Büyüttükten sonra getireyim size göstereyim kaç sıra yaptım, hangi renk geçişleriyle yaptım. Siz de ona göre kendi battaniyenizi ya da paspasınızı, masa örtünüzü yapabilirsiniz. Evet, bakın biraz ilerledikten sonra bu şekilde görünüyor modelimiz. Oldukça kolay ve basit. Ben en son şu aradaki trabzan sayısını 17 yaptım. Daha da büyüteceğim. Sadece video daha fazla uzamaması açısından videoyu burada keseceğim. Ama dediğim gibi oldukça kolay. Her türlü şeyde kullanabilirsiniz. Bunu bir tık daha küçük yapıp ya da bu boyda bırakıp mesela yastık kılıfı olarak da kullanabilirsiniz. Öyle bir şey de görmüştüm Pinterest'te, yine çok tatlı duruyordu. Fotoğrafını bulursam koyarım ekrana. Bu şekilde dostlarım. Oldukça kolay, basit ve şık duran bir model. Umarım rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir size. Videoyu beğendiyseniz beğenerek kanalıma abone değilseniz de abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Sevgiyle örün. Hoşça kalın. <laughs>